Gözün aydın olsun. O direğe gelirler. Tureşkin başımızı dürtmüşük çola. Ele bilir ki zemişik. Abbas Kulu Bey bizde sir koymadı Kerbela'yı. Karabağlarda ben olmayıblar. Görürsen arası okulublar laf burnumuzun ucuna. Abbas Kulu Bey çok oynayır ya Kerbela'yı. Ben Hakkı Salam'ı taptalaya bilmerem Kamlo. Ve sonucu taptalamır. Ve niye gelir? Hayır getirir. Ay getirdi ya Kerbela'yı. Kaydanda döşüne bir orden de asacaklar onun gücüne gelir. Şşş, ne oldu kursak olma. Koy görek niye gelirler. Ne diyorlar? Çık gör ne istiyorlar. Belki ayağlarının altına bir halça da salak Kerbela'yı. Ne? Kimi istiyorsunuz? Evin kişisini soracağımlar. Thank Kış vakti bu ne yaylara çıkmaktı Kerbalay? Kapada bilmirik. Canımıza öyle bir ot salıblar ki aranda da oturak. Gereksem bu işe kol koymayaydın. Abbas Kulu Bey. Birbirimize hürmetimiz var. Dur çörek kesmişik. Onu ayaklamak çok ağırdı. Benim davam seninle değil təzə hökumətləndi. Üstünüzə silahlı destek göndərmək istəyirdilər Kerbalay'a. Sonra karara gəldilər <laughs> ki, dinc yolla həll eləsinlər. Deməli mənə hürmət Ne Nə qədər ki, yerimdə sakit oturmuşdum. Heç